Tomorrow, I don't know.
Hepinize selamlar. Yine çok fazla istenen, çok fazla aranıp da bulunamayan bir arabayı çekeceğiz. Bugün arkamda en güzel motorlardan biri olan 1.6 dizel DCT şanzımanlı bir Egea Cross var arkadaşlar. Arkamdaki araç makyajlı paket. Bunun sayesinde 120 beygirlik motor 130 beygire çıktı. DCT çift kavramalı otomatik şanzımana sahip. Bir Egea'da alabileceğiniz bence en güzel motorlardan biri. Bunun bir üstü daha var, hibritler. 1.5 motor hibritler. Bu arkamdaki araç pahalı bir Egea. Bu arada bilginiz olsun. Hep böyle ucuz Egea'ları çektik. 1.3'ünü çektik, 1.4'ünü çektik ama en fazla istenen araba, bu yollarda insanları şaşırtan araba bu araba arkadaşlar. 1.6 dizel motorlu Egea. Arkamdaki araç urban paket, orta paket. Aslında yeter donanımlara sahip. Apple CarPlay var, LED farları var. İçeride ortam gayet güzel. Sizlere hepsini anlatacağım. Egea Cross versiyonuyla crossover'lar klasmanına girmeye çalıştı. Gayet de güzel oldu. Halkımız da sevdi. Bu arada arkadaşlar sedan bulabiliyorsunuz. Ama cross bulmanız çok zor piyasada. 0 kilometre bir Egea bulmak istediğinizde. Cross'u insanlar sevdi. Ben de aynı şekilde beğeniyorum. Tasarımı güzel. Araba geniş duruyor. Sert bakışları var. Bir Egea için çok güzel gözüküyor. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Gelin beraber Egea'nın performansına, virajına, hissiyatına bakalım. 0-100'ünü de denemek istiyorum. Dediğim gibi motordan beklentim çok büyük. 120 beygirlik kullanmıştım. İkisini beraber kıyaslayacağım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar Egea Cross'u az çok biliyorsunuz. Bu arabanın long paketini çekmiştik. Yani en dolu paketini çekmiştik. 1.0 motoru vardı. Şu aralar 1.0'ı görmeniz pek mümkün değil. Ben uzun zamandır bayilerde 1.0'ını görmüyorum. 1.6 dizelleri var. 1.4'leri çok fazla geliyor. 1.6 dizel de bulmanız zor bu arada. Onu da söyleyeyim ben sizlere. Ama en güzel, en ideal motorlardan biri, en keyifli motorlardan biri bu. Tabii biraz fiyatı yüksek oluyor. 1.3 dizelleri genelde insanlar tercih ediyor. Bu aracımız dediğim gibi Street paketin üstü urban. Bu araçlarda Street paketi ekstra olarak işte LED farlarımız geliyor. İçeride ekranımız geliyor. Göğsün yapısı değişiyor. Onu söyleyebilirim sizlere. 16 inç Urban'a özel jantlar bulunuyor. Rengi de aynı şekilde böyle bir koyu gri söyleyebileceğim tarzda. Ayrıca arkadaşlar Egea'nın diğer o sedan ve hatchback'inden ayıran kısımları da Cross'ta şu plastik aksamlarla tüm çevresini sarması oluyor. Arka bölüme baktığınızda o yüksekliği daha da net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. LED stoplarımız var. Street pakette, en boş pakette LED stop bulunmuyor. Arkada park sensörlerimiz de orijinal bir şekilde bulunuyor. Bagajı göstereyim sizlere. Bagajımız gayet geniş bir bagaj. Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir bagaj arkadaşlar. Litresini de ben sizlere belirteceğim. Buraları hızlı geçiyorum. Çünkü bu arabanın detaylı videosunu çok fazla çektik. Urban paket de artık internette bir sürü bulabiliyorsunuz. Bu arabanın asıl merak edilen tarafı bence motoru. Ve bizim tarzımızda bu arabanın performansına bakmalıyız. Arkada bir torsiyon bağlantı bulunuyor. Şöyle alt takımda alt tarafta bu şekildeydi. Torsiyon bir bağlantı, yani süspansiyon sistemi kullanılıyor. Yukarıda şöyle raylarımız var. Bu raylarda o cross hissini pekiştiren detaylar. Aslında Egea Cross hatchback üzerine kurulmuş bir araba. Baktığınızda çoğu yeri hatchback'e benziyor. Yani tasarımı hatchback'e benziyor.
Ekstra süspansiyonlarda farklılıklar, işte dışarıdaki eklemelerle beraber biraz daha crossover tarzda bir araç ürettiler. Ama bu arabayla sağa sola her yere girebilirsiniz. Hatta offroad yaptığımız bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Yukarı ben bırakayım, bakarsınız. Hemen sizlere şöyle içeriği göstereyim. Ayrıca bu arada motoruna da bakalım bu arabanın. Çünkü önemli detaylarından biri motoru. Far sensörümüz yok bu arada, uyarı veriyor. Burada çift USB çıkışımız var. İşte dijital bir klimamız var. Ortada güzel bir ekran. Bakın şuraya Fiat yazmışlar. Bunu daha öncesinde görmemiştim. Belki makyajla beraber gelmiştir. Dikkat etmemiştim. Kadran yapısı da biraz daha okunaklı oldu önceki makyajsız versiyonlara göre. Vites topuzu değişmedi ama DCT şanzıman cidden güzel bir şanzıman. DSG kadar neredeyse hızlı. Zaten çift kavramalı bir şanzıman ve öyle çok fazla kafası karışmıyor. 120'lik versiyonda biraz daha karışıyordu. Bu versiyon biraz daha bana böyle yazılımı güzel geldi. 120'likte birkaç kere böyle kafası karıştığını görmüştüm kullandığımda. Koltuklarımızın yapısı gayet geniş. Yani bir ailecek kullanılacak araba görüyorsunuz karşınızda. Bu arabaya binin, ailecek seyahat edin. Arka tarafa geldiğinizde de geniş bir diz mesafesi var. Sonuçta bu araba bir B crossover baktığınızda ve içeride gayet genişliği görebiliyorsunuz. Arkada havalandırma yok, kolçağımız yok. Egea'da bunlar çok fazla aranmıyor. Arkadan ön tarafta bu şekilde gözüküyor. Gelin bir motoruna bakalım. 130 beygirlik motor nasıl gözüküyormuş? Evet, kaputumuzu açtığımızda Multijet 2 yazısıyla beraber karşılaşıyoruz. Bu arada bu arabanın arkasında Multijet falan da yazmıyor. Yani bunu 1.4 görüp arkasına yapışanlar, <laughs> rahatsız edenler olacaktır.
Evet. Güzel.
Ama performansını videoda gördüğünüzde anlayacaksınız ne kadar farklı olduğunu. Ben 120'likten çok memnundum. 130'luk kim bilir nasıldır. Burada mazot filtremi görüyorum. Multijet 2 yazılı bir kapak, motor kapağımız var. Bu arada bu motoru ilk kez görüyorum. Bana farklı geldi tasarımı. Yatay olarak konumlandırılmış turbomuz ön tarafta. Beyni bakın buraya koymuşlar. Volkswagen grubunda akünün kenarında olur, yanında olurdu. Orada ilk kez görüyorum. Bu tarafta direksiyon pompasını görüyorum. Tabii bir de sıfır araba olunca tertemiz olması güzel hissettiriyor insana. Daha 12.000'de bu araba. Efe bunu sıfır olarak satın almış yakın zamanda. Motor dolu dolu kendini hissettiriyor. Dediğim gibi 1.4 motorları görmüşsünüzdür. Hatta 1.4 de yani şöyle ortaya bir boru bırakmışlar. Oradan hava alsın diye. Ne alırsa artık sıcak hava soğuk hava ne alırsa alıyor. 1.4'ler de alınmaz demiyorum, alınır. Ben de almaya niyetlenmiş ve sıfır araba fiyatlarına bakmıştım Clio'yu almadan önce. Bu bütçe meselesi, çünkü sonuçta bu araba şu anda 600 bin liranın üzerinde, yani 650 bin lira civarında ve orta paket. Bir de long alsan 700 lira geçecek bu araba.
710 bin lira long var.
Evet, 710 bin lira. Yani o yüzden tabii ki 1.4 de binilir, 1.6 da binilir. Egea'nın neyi varsa binilir, onu söyleyeyim sizlere. 1.4'te yavaş gidersiniz, daha temkinli olursunuz. 1.6 alırsınız, hızlı gider ve konforlu gidersiniz. Burada seçim size kalmış ve bütçenize kalmış. Motorumuz da bu şekilde. Gelin beraber içeri geçelim. Arkadaşlar artık sürüşüne geçiyoruz. Motorunu da gösterdik. Hızlı hızlı geçiyorum. Hadi gelin beraber bu arabanın performansına bakalım. Ben sizleri kafama alıyorum şimdi. Şöyle ayağım frende. Gayet güzel bir şekilde başladı.
Ses konusunda da ideal şu anda. Biraz daha sürdürdükten sonra tam sesini sizlere anlatacağım sürüşte. Bakın Apple CarPlay'imizi de bağladık bu arada. Apple CarPlay'i de buradan takip ediyorsunuz. Navigasyonunuzu, işte tüm bilgilerinizi. Ama şimdi bu ekranda işte bunu sinir oluyorum. Ya abi kocaman ekran yapmışsın. Niye böyle küçültüyorsun?
Keşke tamamlasa.
Tamamen yap. Yani mesela bak Clio'da dahi tamamen yapmış ve o çok güzel hissettiriyor, emin ol. Yani böyle en azından o kullandığını tam olarak hissediyorsun.
Evet.
Burada bildiğin iPhone 5s ekranı oldu şimdi bak.
Kedide aldığım değeri de kedide aldığım değeri istiyordum ama olsun.
Heh, kedi değil mi? Orada daha çok güzel. Evet.
Sağlık olsun.
Bunun şeyini almak lazım. Bir ekran daha var. iPad gibi bir ekranı var. O ekranda tam ekran olarak da gözüküyor. Arkadaşlar sürüşe başlarken araç Eco'da başlıyor bu arada. Bilginiz olsun. Ben sizlere ana yola çıktığımızda tüm detaylarını anlatacağım. Hadi artık Egea Cross'u bir bakalım. Şu anda bakın bir de Eco'da, yanlış anlamayın. Anında kaptırdı gidiyor. Anında. Hız limitini sen mi koydun buraya?
Hız limiti ben koydum. Yanlışlıkla yaptım. O biraz da benim cahilliğime geliyor.
<laughs> Dur onu ararız buluruz şimdi. Mesela biz geçen de 136 beygirlik bir 1.6 Astra kullanmıştım. Şimdi şöyle bir durum var. Astra ağır bir araba. Hani ne kadar J'den daha hafif olsa da eski kasasından. Ama bu araba onlardan da hafif ya. Bu motor fazla fazla giriyor. Sanki 2.0 motor kullanıyormuş hissi veriyor motor.
Aynen öyle.
Bir de horul horul çalışıyor. Böyle çalışma sesi de güzel. Ben severim o sesi. Güzel bir sesi de var arkadaşlar. O yüzden burada hızı daha net hissediyorsunuz o Astra'ya göre. Onu başta söyleyeyim sizlere. Burada çekiş çok daha iyi. Tabii şanzıman da mesela ona göre daha hızlı olduğu için pıtır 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 orada ben vites geçişini anlamadım bile. Sanki bir CVT gibi hemen anında hızlandı ve yolunu buldu. Yolumuza arkadaşlar virajımıza doğru ilerleyelim. Umarım virajda güzel bir an yakalarız. Böylece sizlere anlatabilirim. Şöyle sürüşe başlıyorum. Motorumuz sıcak. Anında 100 km hıza ulaşıyoruz. 0-100'ünü çok merak ediyorum. İlerleyen dakikalarda 0-100'ünü de sizlere göstermeye çalışacağım. Bu arabada herhangi bir güvenlik önlemi yok ama eğer long alıp bir de üzerine güvenlik paket alırsanız bu arabalarda adaptif cruise kontrol dahi geliyor.
Evet.
1.4'te o gelmiyor mesela. İstesen de alsan da olmuyor. Bu araçlarda alabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Yani Egea'yı çok fazla doldurabiliyorsunuz artık eskisi gibi değil. Bu arada klimamıza çıkmış, klimanın farkında bile değilim. Yani o çekişi hiç etkilemiyor dahi. Direksiyonun tabii sıfır olmasından da verdiği hissiyatlı ve biraz da ince bir direksiyon. Aslında kalın direksiyon da güzel hissettiriyor ama kalın direksiyon bir süre sonra elini yoruyor. Bu hiç yormuyor mesela.
Tabii bu yormuyor.
Tutması çok kolay. Benim Clio'dakinde şu an çok kalın ve biraz zorluyor aslında beni tutarken.
Evet.
Bu güzel, hoşuma gidiyor. Direksiyon yumuşacık zaten. Egea'ların genelinde hep bu şekildedir.
Clio.
Evet, Clio her köşede görebileceğiniz halkımızın arabası. <laughs> Ama RS bulamazsın abi. RS az var.
Abi benim eski arabam da orada.
Aa, sen şaka yapıyorsun ya.
Evet.
Tanırım arabayı. Bu arabayı tanır değil mi?
Evet.
<laughs> Ama da kornaya basıyor şimdi. <laughs> Şansa bak arkadaşlar, daha önce biliyorsunuzdur kedi çekmiştik.
F 340.
Evet. Şimdi önümüz biraz daha açıldı. Korsacı abi bize yol verirse eğer teşekkür ederiz. Şöyle bir bakalım.
Çanakkale abi buradan memleketine dönüyor. Belli ki tatilden geliyor. Rahatsız etmeyelim onu. Teşekkürler. Şimdi rüzgar sesini biraz fazla alıyorum. Şunu söyleyeyim. Normalde atmosferik kullandığımda motor sesi geldiği için rüzgar sesini çok duyamıyordum. Bu arabada motor uzaklarda. Biraz daha az geliyor ses. O yüzden rüzgar sesi mesela bu hızlarda belirgin olarak duyuluyor. Ama şöyle bir durum var. Yol sesi yok bu arabada. Aşırı derece...
Rüzgar sesi fazla geliyor.
Evet, rüzgar sesi fazla geliyor. Yol sesi olmadığı için rüzgar sesini çok duyuyorsun.
Lastik kaliteleri de var abi tabii.
Evet, Bridgestone lastik kullanılıyor bu araçta. Çok fazla yoğun bir lastik sesi yok bu arabada. Rüzgar sesi onu biraz daha bastırıyor.
Şu an City moddasın abi.
City'yi de kapatalım. Şu viraja girmek istiyorum eğer ki müsait olursa ama Passat önümüze atladı. Tabi bu araba böyle Passat'ları, çoğu arabayı kovalayabilecek güçte olan bir araba. Evet. Yani bir anda şöyle bir hıza çıkıyorsunuz. İşte bu hızla önümüze bir Kaşkay atlarsa virajda ne olur? Onun testini yapmış olduk. Keşke geçmeseydin Kaşkay önümüze. Ama 150'ye nasıl çıktığını anlamıyorsun bu arabada, onu söyleyeyim sana. Ben 150'ye çıktığımızı fark etmedim, ibreye bakınca anladım.
Evet.
Anlaşılmıyor.
0-100 değeri 9.4 saniye bu arabada şu an.
10 saniyenin altında bir Egea.
Torku 320.
Evet, biraz şurası müsait. Azıcık basayım. Bakın. Şimdi yüksek bir arabada olduğumu hissediyorum. Onu baştan söyleyeyim. Hemen frenlerimize de bakalım. Yüksek bir arabada olduğumu hissediyorum. Niye yatıyor araba? Egea'ların sedanları bu şekilde değil. O yükseklik hissediliyor.
Evet.
Birazcık korku veriyor bence. <laughs>
Veriyor.
Ama güvenmek lazım arabaya. Çünkü bu arabanın yol tutuşu kötü değil. Egea'nın şasisi kötü değil arkadaşlar. Ben bunu hep söylüyorum. Videolarda da geçen de bir kaza videosu paylaşmıştım sayfamda, görmüşsündür belki. Yani adam orada bir anda direksiyonu kırıyor, aynı bir geyik teslimde olduğu gibi ve toparlayıp götürebiliyor. Tabii biraz da şoförlük var ama burada şu da önemli. Bu arabaların şasisinin de bir sağlamlığı, bir düzgünlüğü var. Araba yolda dağılacağım gibi gitmiyor. Bazı araba vardır böyle gezer yolda. Bu araba gezmiyor yolda, sağlam basıyor. Bu bir gerçek. 2000 devire yakın bir hızla devirde gidiyoruz. 2000 devirde 110 yapacak sanırım. Şöyle tam 2000 devire getireyim arabayı. Hatta geçti 110'u.
115'i bulur bence.
Aynen, tam böyle 2000... Evet, 2000 devirde 114, 115 diyebiliriz. Tam güzel hız. Bununla işte otobanda bu hızla giderseniz belki de 4 litreleri çok rahat bir şekilde görebilirsiniz.
Tabii şu anda kaç yaktığımızda bakabiliriz.
Ona da bakalım arkadaşlar. Şimdi bu araba 12.700 kilometrede, tam 12.700 kilometrenin, bu arada 7 yakmışım ben, değil mi, kullandığımdan beri.
7 yakmışsın abi. 170'te gittin. Evet.
Bak şu anda hemen 6.8'e düştü. Tabii doğru karar vermiyor ama ben eve döndüğümde bakarız tekrar, unutmayalım buna.
Tabii istersen Eco modu da alabiliriz.
Evet.
İstersen normalde de kullanabilirsin.
Ben bunun performansına bakmak istiyorum ya.
Şurada da 5.1 yaptığımız kilometre.
Şimdi bu arkadaşlar 12.700 kilometrenin tamamen bir ortalaması. Yani bu araba 12.700 kilometredir Bu arada
Verecekmiş gibi ama vermiyor.
vermiyor, evet ya, korkutuyor.
Evet, vermiyor. Çok şaşırtıcı.
Güzel.
Ben ilk defa böyle bir şey.
Güzel. Değil mi? Yok, korkutuyor ama dönüyor yani.
Korkutuyor ama gidiyor.
<laughs> Orası çok güzel bir yer. Ben oraya alıştım.
O güzeldi, ben çok beğendim.
Ya performansı çok güzel ya. Bak dip gaz yapmıyorum ya. Şimdi dip gaz yaptım.
Arabaya olan güvenim arttı abi.
Evet. Bak.
Sana o kadar söyleyeyim.
Bak. Düğün konvoyu daha yeni geliyor.
Evet, benim kedi de.
<laughs> Yani frenleri de bu arada sağlam. Ben sana söyleyeyim. Bu arabanın belki farklı bir freni olabilir mi? Bak virajda iki kere virajda fren yapıyoruz. Araba dağılmıyor ikidir.
Evet, arkayı vermiyor. Ben mesela kedi aynı fren yaptığım zaman veriyordu arkası.
Evet. Biraz böyle şey yapar. Arkası hafiften gezer.
Veriyordu veriyordu.
Boş ya arka, ağırlık atmak gerekiyor arabalarda biraz daha.
Evet. Geziyordu ama bunda ben dedim Ege'ye de atar ama ikidir böyle sert viraja giriyoruz.
Evet. Hiçbir şey yok frenlerde.
Yok. Ya, hafif bir klima açayım.
Klimayı açalım. Şundan da bahsedeyim. 120 ve 130 ayrıca şimdi artık otobanda hız sınırımız 140 oldu. Bence o da çok güzel oldu. Yani kim yaptıysa Allah razı olsun. 140 km otobanı rahatlattı. Çoğu insan hızlı gitmek istiyordu ve duraksıyordu mecburen.
Evet.
Şimdi artık akıcı oldu biraz daha. Bakın şu anda 120 ile ilerlerken 2100 devir civarında ilerliyor. Bu arada biz şu anda bir eğim çıkıyoruz. Ama eğim çıktığınızı sadece düşünüyorsunuz. Herhangi bir eğim gözle görülen bir şey.
Hissetmiyorsunuz.
Hiçbir şey hissetmiyorsun. Evet, Gültepe'yi falan bu araba aşırı rahat çıkar. Ben sana söyleyeyim. Yani hiçbir şey anlamadan çıkar. Bakın 130'a geldik. 2500 deviri hala göremedim. Ya farklı bir Egea ya. Ya şimdi keşke ucuz olsa diyorum. Şu an içimden o geçiyor biliyor musun? Sadece o. Yani şu arabaları biz keşke o 1.4 paralarına yakın en azından. Yani en kötü ihtimalle o paraları alabilsek. Çünkü ya evet, bir Egea'ya 600 milyar 700 milyar verilir mi? Bence verilmez. Ama şimdi bu motora 600 milyar verilir mi dersen, arabayı boş ver. Motora verilir mi? Verilir abi.
Evet.
Çünkü motor kullanırken sana 200 şey gibi hissettiriyor. 2.0 gibi hissettiriyor ve bu hızları yaparken yine az yakıyorsunuz. Yani yakıt da önemli bu devirde. Yakıtta da bir şekilde sizleri tatmin edebiliyor. Bakalım yine de yakıtımıza. Bakın 7.3 civarında şu anda.
Daha demin 180'e kadar çıktı.
Evet, yani o halde çok fazla tabii tabii hemen düşecektir o.
Düşer.
Yani 7.3 bu bizim sert kullanımımıza gayet güzel. Şimdi ses yalıtımından da bahsedeyim sizlere. Ondan da konuşalım. Ortalama bir hızla gidiyorum. Bu arada rüzgar sizi 110'dayken falan yok. Bir de şunu söyleyeyim. Bizim burası biraz rüzgarlı bir yer. Bazen rüzgarın tersine gidiyoruz. Bazen rüzgarın karşı gidiyoruz.
Evet.
Şu an rüzgar arkamıza aldık. Onu fark ettim.
Evet.
Ses kesildi bak, 110'daki ses. Karşıdan gelirken ama 110'dayken rüzgar sesi vardı. Büyük ihtimalle biz rüzgara karşı geliyorduk.
Evet.
Şu an teker sesini daha çok alıyorum. Evet. Belki bu arabanın mesela davlumbazlarına böyle bir yalıtım yapılabilir. Ekstra böyle bir daha keyif verir. Onu söyleyeyim yalıtım konusunda. Ama benim için bir problem mi? Değil. Yeterli bir yalıtım var.
Şu ileride bir yerde 0 yüzünü yapacağım bizim oralarda. Bir de rakipleriyle kıyaslamak lazım. Şimdi Duster bunun tam birebir değil. Aslında Stepway biraz daha, Dacia Stepway'ler biraz daha birebir rakibi ama Duster'la kıyaslamak daha doğru bu arabayı. Duster aldığında diyelim ki 1.3 hatta 150 beygirlik bir Duster aldın diyelim.
Evet.
Bu o Duster'dan daha hızlı.
Evet.
Ben bunu kesinlikle söylüyorum. Çünkü Duster'ın şöyle bir olayı var. Start stop off yapalım. Duster'ın şanzımanı tamamen bir böyle tork üzerine yapılmış şanzıman ve 150 beygir gibi gitmiyor. Bu araba ondan çok çok daha performanslı. Yani burada tabii buradaki şanzıman bildiğin sedanlarda kullanılan bir şanzıman olduğu için o da hız odaklı bir şanzıman.
Hissettiriyor. Evet.
Yani rahatla bu arabada 200-210 böyle sabit otobanda rahat seyredebilirsin. Şimdi arkadaşlar burada bir 0-100 yapacağız. Hafif bir eğim var bizim burada, yani bir çıkacağız böyle ama çok bu arabayı etkileyeceğini düşünmüyorum. Bu sefer de karşıda yine radar olmasın. Geçen hız testi yaptık, radar varmış. Son anda kurtardık. Arkadaşlar arkam serbest. Şöyle dörtlerimi yakayım. 1.6 dizel 130 beygirlik Egea Cross. Bakalım nasıl hızlanıyor. Ayağımı dip yapacağım. Zaten vitesimiz D'de, spor mod yok. Başladık. Arkamızdan beyaz bir araç geliyor. Bakalım onun hızına hemen yetişebilecek miyiz? Diyelim ki bir anda yola bağlanmanız gerekti. Yüzü gördünüz. Şu an bayağı eğim çıkıyoruz. Burası bayır bir yer. Ayağımı kesmiyorum. Yine şu uyarıyı verdi. <laughs>
Abi o cahillik. <laughs>
Ben de düzelteceğim de vakit bulamadık. 150'ye geldiğinde uyarı ancak kapanıyor.
Evet.
<laughs> Güzel. Gayet güzel.
Kediden sonra cidden fazla bir şey beklemiyordum bu arabadan ama fazlasıyla beni şey yaptı.
Yeterli.
Yeterli buldurdu beni yani.
1.5 hibritler kaç beygirdi? Onlar benzinli hibrit.
Onlar da 130 beygir geliyor.
Vallahi.
Ama o elektriğin torkunu da fazla hissettiriyor zaten.
0-100'ü kaç acaba onların? Baktın mı hiç? Denk geldi.
Onlara hiç bakmadım ama arabanın içine binme fırsatım buldum.
Hı hı.
Aynı Corolla gibi 60'a kadar elektrik üretiyor ve aküsü de Corolla'ya göre büyük bir akü. Daha çok elektrik üretiyor.
Mesela full elektrikte kaç kilometre ediyormuş? Ben de hiç kullanamadım ya. Fırsatım olmadı. Bayiler de yok bu arada araba doğrusu.
Abi depoyu 700 liraya benzini fulluyorsun. Aynı Corolla'daki gibi.
Hı hı.
Araba rahat 800-850 yapıyor.
Hı. Hayır, mesela sadece elektrikte gitmek istediğinde gidebiliyor musun onunla?
Yani şey yapmadı. Aküsü büyük olduğu için çok rahat gidiyor.
Ha.
Elektriği de hibriti çok iyi kullanıyor araba.
Onu çok merak ediyorum. Eğer ki arkadaşlar sizlerde de olan araca sahip olan birileri varsa belki sen bakarsın alırsın yakında.
Ben olabilirsin.
Ben senden bekliyorum yani <laughs> öyle bir şey.
<laughs>
Efe sürekli böyle aracını değiştiriyor, yeniliyor. Bu arabayı satmayı düşünüyor musun bu arada? Hiç aklında var mı öyle fikir?
Var.
Yani arkadaşlarımız da en azından düşünüyorlarsa seninle iletişime geçerler.
Var böyle bir şeyimiz var.
Ben Instagram adresini bırakırım aşağıya. Efe'nin genelde böyle sıfır arabalar alıyor. Biraz kullanıyorlar. Şirketleri var kendilerinin ayrıca. Orada kullandıktan sonra satıyorlar. Şöyle yola mesela işte şu çok güzel. Bak hani şu rahatlık. Arkamdan kamyon geliyor.
Ve ben ha evet bak bu aslında hani biz hep şimdi performans gösteriyoruz ama bir yandan motor gücü cidden şey oluyor yani koruyucu bir etken de oluyor, onu söyleyeyim.
Bir anda bağlanabiliyorsun abi.
Bazen kazalardan kaçman için anlık hızlanman gerekebiliyor. Anlık oradan kurtulman gerekebiliyor. Bu motor gücünü o zaman hissediyorsun, onu sana söyleyeyim.
Evet.
O da bir etken yani arabanın kuvvetli olmasında ya da kuvvetli istemende. Bir de şimdi şöyle bir durum var. Güçsüz arabayı kullandığında sanki bak ciddi söylüyorum sana bayırı çıkarken ben de onunla çıkıyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Bu sadece bende mi oluyor bilmiyorum ama mesela diyelim ki Gültepe'ye çıkıyoruz ya abi, Gültepe'ye çıkarken sanki motorla beraber ben de koşuyorum adamla beraber, anladın mı?
Değil mi? Evet.
Hani o his çok kötü. Burada sanki araba altından akıp gidiyor, kayıyor gidiyor. Ben burada bu arabaya daha iyi bir şekilde hükmettiğimi biliyorum yani, hissediyorum.
Evet.
1.0'ını kullandığımda bu arabanın 1.0'ı kesinlikle böyle hissettirmiyordu. Yani hiçbir alakası yok bu arabayla. Burada hem tork hem beygir yüksek. Bir de bu arabaya yazılım yapsan yani şöyle gözünü karartsan belki 150 beygirleri alırsın rahat bir şekilde.
Veriyormuş. Turbosu eskilerine göre daha büyük bir turbo var bu arabada. Yazılım şey stage'ine göre bir stage'de 15 beygir fark alabiliyormuşsun mesela.
Şaka ya ne?
Yani bir stage 1'de benim arabam şu anda 145 beygir olabiliyor.
Ya bir de şanzımanlı oran da var. Yani bunun sonu 250'ye kadar yolu var bu işin yani.
Tabii. Tabii tabii.
Uzun bir şanzımanı var. Bunlar gayet güzel. Motor konusunda içiniz ferah olsun. Alırsanız memnun olmama ihtimaliniz %0 diyebilirim sizlere. Burada konfor konusunda da güzel. Cross'lar sedanlara göre bir tık daha konforlu bence. Ben öyle hissediyorum. Çukurlardan geçerken falan çok fazla hissetmiyorsunuz. Küçük böyle bakın. Şimdi buradan mesela geçiyorsunuz. Hop, hafif tıkırtılar ve bitti. Sedanlar bir tık daha şey hissediyor. Böyle daha sert hissettiriyor. Bu daha güzel gözüküyor bana.
Tabii. Evet.
Cross'u seviyorum. Cross'un görüşü de daha iyi. Egea'nın sedanlarının görüşü çok aşırı iyi değildir, onu söyleyeyim. Yani yukarıdan bakamazsın ya, biraz da yerdesin.
Tabii.
Ben şu an koltuğum da en dipte olmasına rağmen ben sağımı solumu ve arabaya hakimiyetimi çok rahat, net bir şekilde sağlayabiliyorum. Fiat'ın bu kadar iyi bir araba yapacağını düşünmezdim mesela. Linea'lardan sonra böyle bir araba üreteceğini düşünmezdim. Adamlar bence çok güzel bir araba yaptılar ve Türkiye'de üretiyorlar. Her ne kadar Fiat bir İtalyan markası olsa da bu arabanın Türkiye'de üretilmesi bence büyük bir başarı. Sonuçta bizim mühendislerimiz bunu yapabiliyor burada.
Başarı.
Aynı şekilde Türk malı olması da arkadaşlar gurur veriyor. Egea Cross Diesel'de durumlar bu şekildeydi. Şu an kötü şeylerini düşünüyorum. Kötü şeyler olarak ya bir 600 bin liralık arabaya mesela şu an 600 bin liraya Golf alabilirsin. 1.0 TSI alırsın, 3 silindirli falan filan.
Tabii. Evet.
Daha sessiz bir arabaya sahip olursun. Mesela hani aslında biri binek, biri SUV. Hani kıyaslamak doğru olmasa da. Ama 600'e şu an SUV ne alabilirsin?
SUV yok.
Yok değil mi? Tucson falan alamazsın. En boş Tucson alamazsın.
Benim dedemde N9 Plus Tucson var.
Evet.
2021 model son kasa.
Hı hı.
Şey yani şu anki yeni kasalar yenilendi. Ondan önce kırmızı renkli siyah jantlı çok güzel bir araba.
Evet.
O araba bile şu anda 1 milyon 50, 1 milyon 100.
Bak işte, yani fiyata bakar mısın değil mi?
Annemde Q2 var abi.
Hı hı.
O 1 milyon 100. Yani ben Q2 almam şahsen o paraya.
Q2 aslında bunun sınıfı. Yani sadece premium.
Bunun sınıfı. Sadece premium Audi diyorsun sadece. O başka bir şey yok.
Aynen. Şunu da söyleyeyim, çok da premiumluğu yok, yanlış anlamam ama şuraları falan takır takır yani.
Evet evet. <laughs> Trim sesi çok veriyor abi.
Biraz öyle. Evet yani Audi ben binerim, premium diye binerim ama aslında bakarsan İşi bilen kişi biraz onun hani şey olduğunu bilir. Malzeme kalitesinin düşük olduğunu bilir.
Annem zaten çok şikayetçi bu mevzuda.
<laughs>
Yani mesela 1 milyonluk araba olmuş. Arabada manuel koltuk ayarlıyorsun abi. Çok büyük bir eksiklik.
Evet.
Apple CarPlay var arabada en basit örneği. Yine de var. Küçük de olsa var.
Yo yo, kullanışlı.
Q2'de bile yok.
Ha, Q2'de yok mu?
Yok.
Ha. O kötüymüş.
Ekranı şey yapamıyorsun, indiremiyorsun aşağı sabit. Bir şey güzel özelliği LED far, arka ön LED farlar.
Evet.
Elektrikli bagaj, başka bir de otomatik oluşu. Başka hiçbir şey beğenmiyorum ben.
Evet. Q2 ismiyle satan bir araba aslında.
İsmiyle satan yani bayanlar, genç hanımlar hepsi alıyor.
Hı hı. Evet.
Ama gidiyor mu gidiyor yani araba.
Evet. O dizel mi o?
Satılıyor.
1.6 dizel mi o da?
1.6 dizel, 30 TDI son üretim zaten 2020.
115 beygirdi galiba onlar.
115 beygir.
O motorlar da güzel. Onlar da performanslı ama bunun kadar değildir diye düşünüyorum.
Çok performans. Yok, bunun kadar değil abi. Bu araba Q2'yi geçti çünkü.
Hı. Hadi denesen onu. <laughs> Tamam.
Denedik onu.
<laughs> Evet. Arkadaşlar dediğim gibi 600 bin liraya SUV almanız, dizel SUV almanız zor. Burada seçim karar sizlere kalıyor. Umarım sizlere Egea Cross'u yeterince anlatabilmişizdir. Kullanıyorsanız eğer sizler de kullanıcı yorumlarınızı yazabilirsiniz. Biz hissettiklerimizi dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştık. Efe, sana da teşekkür ederim. Güzel bilgiler de kattın.
Rica ederim abi.
Başka araçlarda, Efe'nin başka araçlarında görüşmek üzere.
İnşallah.
<laughs> Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.